Arkadaşlar herkese merhaba. Online C# derslerimizde bugün 47. dersimizi gerçekleştireceğiz. OOP ile devam edeceğiz. Bugün ne yapacağız? Polimorfizm dediğimiz çok biçimlilik ile OOP derslerimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Geçen ders söylediğimiz bir şey vardı. İşte kalıtımı, sınıf ve nesneleri izlemeden kalıtımı izlemeyin falan demiştik geçen derste. Şimdi bu derste de eğer kalıtımı izlemediyseniz kalıtım dersini önce onu seyredin, ondan sonra polimorfizme geçin. Çünkü kalıtım bilmeden hani polimorfizm içinde kalıtım kullanılacak yerler var. O yüzden önce kalıtımı izlemeniz gerekmekte. Sonra çok biçimliliğe, polimorfizme geçebilirsiniz. Nedir çok biçimlilik? Polimorfizm dilimize çok biçimlilik olarak tercüme edilmiş kelime. Şöyle teorik yine çok kısa birkaç cümle söyleyeceğiz. Ondan sonra hemen işin uygulama kısmına geçeceğiz. Şimdi polimorfizm için şöyle bir tanım yapılıyor. Taban sınıfının belli bir metodunun türemiş sınıflarda o sınıflara göre değişik bir biçimde çalıştırılması. İkinci bir tanımı da şu şekilde. Temel sınıftan türetilmiş sınıfa kalıtım yoluyla aktarılan, bakın temel sınıftan türetilmiş sınıfa kalıtım yoluyla aktarılan fakat türetilmiş sınıfta farklı bir şekilde kullanılabilmesine izin verilen sınıf üyesi çok biçimli bir üyedir gibi bir tanımı mevcut. Şimdi bu ikinci tanım özellikle daha hoşuma gitti benim. Temel sınıftan türetilmiş sınıfa kalıtım yoluyla aktarılan fakat türetilmiş sınıfta farklı bir şekilde kullanılabilmesine izin verilen sınıf üyesi. Şimdi bunun için webde biraz araştırma yaptım. Nasıl bir örnek yapalım diye. Şöyle bir örnekle karşılaştım. Bugün de onu uygulayacağız. Şimdi birkaç tane sınıf oluşturacağız arkadaşlar. Mesela ne sınıfım olacak benim? Ürünler sınıfım olacak. Ürünler sınıfım içerisinde kalıtım yoluyla aktaracağım aktaracağım yeni sınıflarım olacak. Neler olacak? Tekstil sınıfı, cep telefonu sınıfı, ekmek diye bir sınıfım olacak. Şimdi amacım bunlarda KDV hesabı yapmak. Ama şöyle işte gerçek bir oran var. KDV bu ürün 3 üründe de farklı miktarlarda alınıyor. Mesela telefonda %18 alınırken tekstil ürünlerinde %8, ekmekte ise %1 KDV alınıyor. Yani üçünde de KDV alınıyor fakat farklı oranlarda alınıyor. İşte bu farklı oranları neyle gerçekleştireceğiz? Çok biçimlilik dediğimiz polimorfizmle gerçekleştireceğiz. New Project diyelim şöyle. Çok biçimlilik deyip dersimize başlayalım. Şimdi formla en son formla işimiz olacak. Önce ne yapalım?
Önce bir tane sınıf ekleyerek dersimize başlayalım. Şimdi ilk sınıfımızın ismi şöyle ürün olsun. Büyük harflerle ürün. Bu benim ana sınıfım olacak ve bununla kalıtım yoluyla diğer sınıflara aktarım gerçekleştireceğim. Şimdi şu class ürünün başına public'imi ekliyorum. Public class ürün dedim. Süslü parantezlerimin ortasına geldim. Diyorum ki public string ürün adı. Public string ürün adı dedim. Açtım süslü parantezimi. Get ve set bloklarımı yazdım. İndim aşağı. Diyorum ki public double fiyat. Public double fiyat dedim. Süslü parantezimi açtım. Get noktalı virgül ve set bloğumu yazdım. İndim aşağı. Public double KDV uygula. Bir saniye. KDV uygula. Public double KDV uygula diye üçüncü değişkenimi de, üçüncü public değişkenimi de tanımladım. Public double KDV uygula dedikten sonra arkadaşlar süslü parantezimi açtım. KDV uygulayı çağırdığım yerlerde ne yapacağım biliyor musunuz? Şunu yapacağım. Return fiyat. Return fiyat dedim. Hani şu yukarıda fiyat tanımladık ya. Hatta şöyle onu bir an büyük harfle yazayım karışmasın. Return fiyat. Peki fiyatı nasıl çağıracağım ben? Fiyat çarpı 1.08. Fiyatı 1.08 ile çarparak çağıracağım. Bunu neden kullandık? Şimdi biraz daha diğer sınıfları oluşturdukça oturacaktır arkadaşlar. Yine aşağı public ürün diyelim şöyle ürünümüz için süslü parantezimi açtık, kapattık. İndik aşağı bu public değerimizin altını diyorum ki bu kez public ürün, public ürün parantezimi açtım. String ürün için bir tane ad girelim. String ad virgül bir de double fiyat. Süslü parantezimi açtım. Ürün adı eşittir ad. Ürün adını adla adı atadım ve fiyatı da büyük harfle yazmış olduğumuz fiyatı da buradaki fiyat değişkenime atadım. Ne yaptım? Şurada oluşturmuş olduğum public değerlerimi buradaki değerlere atama işlemini gerçekleştirmiş olduk. Şimdi bu alanımızı kaydettik. Ctrl S deyip project kısmına geldim. Şimdi ikinci bir sınıf ekleyeceğim. İkinci sınıfım benim tekstil sınıfım. Şöyle başına tekstil diyelim. Tekstil. Okey dedik. Sınıfım oluştu. Başına gelip önce bir public'imi ekleyeyim. Public class tekstil dedim. Şimdi burada tekstil dedim ama ben ne yapacağım? Ürün sınıfındaki değerlerimi de kullanacağım. O zaman neye ihtiyacım var benim? Kalıtıma ihtiyacım var. İki nokta üst üste ürün deyip kalıtımı gerçekleştiriyorum. Süslü parantezin içine geldim. Diyorum ki public string kumaş türü.
Pardon, şöyle. Public string kumaş türü. Açtım süslü parantezimi. Get noktalı virgül set. Ürünlerim için farklı değişkenler atıyorum. Mesela tekstil için kumaş türü dedik. İşte public int beden diyelim mesela. Public int beden diyelim şöyle. Açtım süslü parantezimi. Get noktalı virgül set dedim. İndim aşağı. Ondan sonra public string ne diyorum bu kez? Üretici firma diyelim. Üretici firma. Üretici firma. Ondan sonra üretici firma için de birer get ve set yazalım. Get ve set dedik. İndik aşağı. Ondan sonra diyorum ki public tekstil, public tekstil dedim. Açtım parantezimi. String ad virgül double fiyat, double fiyat virgül string kumaş türü. Yalnız şuradakileri yine büyük harfle yazalım ki karışıklık çıkmasın. Bir de int beden. Int beden dedik. Şunları bir büyük harfle yazalım. Unutmayalım. Yani buradaki public değerlerimi aşağıdaki değişkenlerin, oluşturduğum değişkenleri atayacağım. Büyük küçük harf farkı olsun ki hani aradaki fark belli olsun. Süslü parantezimi açtım. İndim aşağı, diyorum ki ürün adı, yok, ürün adı demeyelim. Ne diyelim? Ürün adı, evet, ürün adı eşittir ad. Ürün adı eşittir ad dedik. Ürünümüzün adını ada atadık. Hani bu ürün adı nereden geldi arkadaşlar? Şurada ürün sınıfından gelen ürün adı. Mesela bakın, tekstilde ben ürün adı diye bir alan tanımlamama rağmen kalıtım kullandığım için burada ürün adını kullanabildim. Fiyat eşittir fiyat. Fiyatı fiyata atadık. Ondan sonra kumaş türü eşittir kumaş türü. Bakın, buradaki farklılığa dikkat edin arkadaşlar. Sol tarafta bizim ilk oluşturduğumuz public değerlerimiz, get ve set bloklarıyla oluşturduğumuz ve büyük harfli olan değerlerimiz. Atadığımız şeylerde bizim şu en son satırda oluşturmuş olduğumuz public değerlerimiz, küçük harfle oluşturmuş olduğumuz değişkenlerimiz. Ve bir de beden eşittir beden diyelim. Noktalı virgülü koydum. Bu şekilde tekstil sınıfımı da tamamlamış oldum. Bir bakalım soru var mı? Soru yok. Devam edelim. Proje kısmına geldim. Add class dedim. Şimdi üçüncü bir sınıf ekleyeceğim. Bu sınıfın ismi ne olsun? Cep telefonu olsun. Cep telefonu olsun. Açtık cep telefonunu. Şimdi cep telefonu için önce class'ın başına geliyorum. Bir tane public ekliyorum. Public class cep telefonu dedim. Bunu da yine kalıtımı sağlamak için iki nokta üst üste ürün deyip ürün sınıfıyla kalıtımını gerçekleştiriyorum. Sonra iniyorum. Public değerlerimi tanımlıyorum. Diyorum ki public string ne olsun?
Şöyle büyük harfle yine özellikler diyelim. Public string özellikler. Get noktalı virgül set. Noktalı virgülümü koydum. İndim aşağı. Public string marka get noktalı virgül set. İndim aşağı. Public cep telefonu parantezimi açtım. String ad virgül double fiyat virgül string marka dedim. Ondan sonra bir süslü parantez daha açtım. İndim aşağı. Ürün adı, sınıf içerisinde tanımlamış olduğumuz ürün adı isimli alanımı çağırdım. Ürün adı eşittir ad noktalı virgülümü koydum. Fiyat eşittir fiyat noktalı virgül, gitti o altını çizdiği kırmızı hata. Marka eşittir marka diyelim ve noktalı virgülümü koydum. Bu şekilde cep telefonuyla ilgili public değerlerimi ve atamalarımı da gerçekleştirmiş oldum. Mesela sınıfları kapatırsanız arkadaşlar, şöyle şurayı da kapattığımızı varsayalım. View kısmından Solution Explorer açarsanız buradan mesela forma veya ilgili işte tekstil sınıfı, ürün sınıfı, cep telefonu sınıfı, hangi sınıfı istiyorsanız o sınıfa ulaşabilirsiniz. Şimdi devam edelim. Ne ekleyeceğiz şimdi? Ekmek sınıfı ekleyeceğiz. Project. Bu da benim ürün olarak ekleyeceğim son sınıfım olacak. Daha sonra bir de satın alma kısmı ile ilgili bir sınıf ekleyeceğiz. Ekmek.cs dedik. Şimdi ekmek isimli sınıfımı ekledim. Başına bir public koydum. Ekmek sınıfımı da yine kalıtımını gerçekleştirmek için iki nokta üstü ürün dedim ve kalıtım işlemini gerçekleştirmiş olduk. Public string ekmek türü. Public string ekmek türü, süslü parantezimi açtım. Get noktalı virgül ve set. İndik aşağı. Public int gramaj. Daha büyük harfle yazalım şöyle. Public int gramaj. Açtım süslü parantezimi. Get ve set ifadelerimi ekledim. Şu ekmek türünde E harfini büyük yapalım. Gramajı da ekledik. Ondan sonra indik aşağı. Diyorum ki public ekmek. Ekmek sınıfını çağırdım. Açtım parantezimi. String ad virgül double fiyat virgül string ekmek türü virgül int gramaj. Geldim. Süslü parantezimi açtım. İndim aşağı. Ürün adı eşittir ad. Ürün adı alanım addan gelecek. Daha sonra fiyat. Bakın mesela burada fiyat yazmadık. Ama ürün kısmında fiyat yazdığımız için buradaki fiyatı çağırabiliyoruz. Fiyat eşittir fiyat olacak. Noktalı virgül. Ekmek türü eşittir ekmek türü noktalı virgül ve son olarak gramaj eşittir gramaj olacak. Bu şekilde ekmekle ilgili, ekmek sınıfı ile ilgili tanımlamalarımı da atamalarımı da sonlandırmış oldum. Şimdi geldim son sınıfıma. Add new class diyorum şuradan. Add class diyorum. Son sınıfımda sepet olsun. Yani alışveriş sepeti anlamında. Sepet, seper yazdık. Bir saniye. Şuradan değiştirelim. Şöyle F2 diyelim. Sepet diyelim şöyle. Değiştirmek istiyor musunuz diye evet dedik. Tamam. Sepet diye değiştirdik onu. Şimdi sepet sınıfında şöyle başına bir tane public ekleyelim önce. Public class sepet. Sepet adlı sınıfımı oluşturdum. Şimdi burada public kullanmayacağım. Kendisine özel bir şey kullanacağım. Nedir o? Private. Private'dan daha önce bahsetmiştik. Private sepete eklediğim elemanları tutmak için benim bir yöntemim vardı. List yöntemi. Nasıl? Şöyle. List dedim. Ondan sonra açtım şöyle. Şu bildirime bir bakayım arkadaşlar bir saniye. Evet, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Twitch'te sesle ilgili küçük bir sorun yaşadık. Onu çözdük arkadaşlar. Şimdi kaldığımız yerden devam edebiliriz. Ne dedik? Sepet isminde sınıfımızı oluşturduk. Ondan sonra private demiştik. Sildik o satırları. Yeniden yazalım. Private list, private list. Açtım. Küçük büyüktür işareti var ya, bizim küçüktür büyüktür işareti. Onun içinde ne yazacağım? Neyi listeleteceğim ben? Ürün adlı sınıfımın içerisindeki elemanlar içerisinde listeleme yapacağım. Bir de buna geçici bir isim veriyorum. Ürünler eşittir new list ürün dedim. Parantezimi açıp kapattım ve noktalı virgülle bu satırımı tamamladım. İndim aşağı. Public double, public double toplam tutar. Toplam tutar adında bir public değer oluşturdum. İndim aşağı. Diyorum ki double toplam fiyat, double toplam fiyat eşittir 0. Toplam fiyatın ilk değeri 0 arkadaşlar. Hani şeydeki gibi bizim sayaç mantığıyla çalışıyor şu anda. Şu an toplam fiyatımız 0. Burada bir tane for each döngüsü kullanacağım. For each açtım parantezimi. Ürün, ürün. Ne diyelim? Item diyelim. Ürün, item, ekle, in, ürünler. Ürünler adlı alanıma ekleme işlemini gerçekleştir. Süslü parantezimi açtım. Diyorum ki burada ekleme işleminde no, şeyde for each döngümde hani for each çalıştığı sürece ne yapacak? Ben şunu yapmasını istiyorum. Toplam fiyat artı eşittir item nokta KDV uygula.
Burada item dememizin sebebi İngilizce bir isim kullan. Hani bunun yerine ekle de kullanabiliriz. Item kullandık. Noktalı virgülü koyduk. Ondan sonra şu süslü parantezin altına iniyorum. Diyorum ki return toplam fiyat. Return toplam fiyat dedim. Neden return toplam fiyat dedim? Çünkü toplam fiyatı bana geri dönder. Toplam fiyatı bana geri döndürmesini istiyorum. Ondan sonra şu return toplam fiyatın altındaki süslü parantezin altına iniyorum. Burada diyorum ki public void ürün ekle. Public void ürün ekle. Hatta ürün eklenin ilk harfini büyük yazalım şöyle. Public void ürün ekle. Parantezini açtım. Ürün, ürün adlı sınıfında yeni ürün. Yeni ürün dedim. Ondan sonra süslü parantezimi açtım. İndim aşağı. Ürünler nokta add parantez içinde yeni ürün. Benim eklemiş olduğum ürün ne olacak? Benim yeni ürünüm olmuş olacak. Bu şekilde sepet sınıfımı da tamamlamış oldum. Şimdi formuma geliyorum arkadaşlar. Form için ne diyelim? Şöyle bir tane buton ekleyelim mesela. Buton, önce formumuzun şöyle arka plan rengini değiştirelim. Hemen bir renk seçelim. Şöyle bu renk olsun mesela. Butonumuzun ismi de hesapla olsun. Hesapla. Şimdi sepet sınıfına tekrar döneceğiz. Şu aracımızı falan bir ekleyelim şöyle. Hesapla olsun. Tamam. Burası kalsın. Bir sepet sınıfına tekrar dönelim. Bir de bakalım burada. YouTube'dan izleyebilirsiniz. Bu dersten sonra YouTube'a yükleyeceğim videoyu. Bu şey anlatıyoruz. Çok biçimlilik anlatıyoruz arkadaşlar. Polimorfizm. Konumuz polimorfizm. OOP'ye devam ediyoruz. Şimdi sepet sınıfını bir kere daha anlatacak olursak. Önce geldim. Public class sepet diye sepet adlı sınıfımı oluşturdum ve bunu herkesin erişebileceği bir sınıf haline getirdim. Sonra ürün adlı sınıfıma özel bir list, bir bellekte tutması için ürünler adında bir değişken oluşturdum. Daha sonra toplam tutarı hesaplatmak için public bir değer oluşturdum. Public double toplam tutar adında. Toplam fiyatın ilk değerini 0 yaptık. Bir nevi sayaç mantığında çalışıyor. Sonra for each döngümüzü kullandık burada. For each döngümüzde döngümüz çalıştığı sürece ne yapacak? Her eklediği ürüne KDV uygulayacak. Daha sonra bana return toplam fiyat diyerek de toplam fiyatı bana geri döndürecek. Bu şekilde çalışma mantığı var. Şimdi formumun dizaynına geri dön. Hesapla butonuma çift tıkladım ve diyorum ki sepet Sepet spt eşittir new sepet. Ne yaptım? Sepet sınıfını çağırdım. Ondan sonra diyorum ki ekmek ekm eşittir new ekmek olsun. Şimdi ekmek ekm eşittir new ekmek dedik ya. Burada hangi değerleri yazacağız biz? Ekmek sınıfımıza gidelim. Bakın burada 4 tane değer var. Ne onlar? Birincisi ürün adı. Peki ürün adını neye eşitledik biz? Ada. Ad nasıl bir değişken? String. O zaman biz de string bir değerle başlayalım. Parantezimi açtım. Mesela ne olsun? Ürün adı bir ekmek markası, işte Uno olsun mesela. Ondan sonra virgülü koyduk. Devam edelim. Ekmek sınıfımıza şöyle yan yana alalım şunları. Ekmek sınıfımızın ikinci değeri ne? Fiyat. Mesela ne olsun? Tanesi 1 TL olsun. Virgülümü koydum. Ondan sonra üçüncü değerim ekmek türü. Şöyle çift tırnak açtık. Kepekli diyelim. Virgülümü koydum. Ondan sonra ve gramaj diyor. Gramaj içine mesela 100 gram diyelim. Gramajda işlemimiz yok. İşlem yapmayacağız. Hani gramaj burada sadece bir değişken. Onun üzerinde herhangi bir aritmetik işlem gerçekleştirmeyeceğiz. Dedikten sonra ne yapıyoruz? Noktalı virgülümü koyuyorum. Sonra diyorum ki spt nokta ürün ekle. Ürün ekle nereden geliyor arkadaşlar? Şuradan geliyor. Hani şurada bir tane bir erişim belirleyici oluşturduk ya, public void ürün ekle diye. Bu ne yapacak? Ürünlere her defasında almış olduğum ürünü ekleyecek ve onun tutarını hesaplayacak. Spt nokta ürün ekle dedim. Peki neye ekleyeceğim ben? Ekmek sınıfım için oluşturmuş olduğum alanı. Neydi o? EKM adlı alan. Noktalı virgülü koydum. Sonra dedim ki message box nokta show bana message box içerisinde şunu versin. Spt nokta toplam tutar, parantezimi açtım kapattım, nokta to string. Toplam tutarı string olarak versin. Şimdi çalıştıralım bakalım. Hesaplaya tıkladım. 1.08 dedi. Neden 1.08 dedi? Çünkü biz değerimizi 1.08'de çarptırmıştık. Nerede? Şurada bakın ürün kısmında. İyi de şimdi 1.08 neyin KDV'si? Kıyafetin KDV'si. Henüz daha çok biçimliliğe geçmedik. Sadece sınıfları oluşturduk arkadaşlar. Şimdi ben kıyafet için ayrı KDV istiyorum. Cep telefonu için ayrı KDV istiyorum. Ekmek için apayrı bir KDV istiyorum. Mesela ekmek için ne istiyorum ben? %1 KDV istiyorum sadece. Şimdi bunu nasıl yapacağız? İşte bunu çok biçimlilikle yapacağız. Hani şu ana kadar yaptığımız kısım çok biçimliliğin temeli oldu. Sınıf kullandık, işte metotlar kullandık. Ondan sonra Kalıtım kullandık. Şimdi işin çok biçimlilik kısmına geleceğiz. Şimdi çok biçimliliğe geçmeden önce değineceğimiz birkaç teorik kısım var. Ondan sonra çok biçimliliği de yapacağız. Çok biçimlilik dediğimiz yerde çok uzun bir alan değil. Hani kalıtımda olduğu gibi kısa bir alanımız olacak. Şimdi çok biçimlilik C Sharp'ta sanal metotlar ile gerçekleştiriliyor arkadaşlar. Bizim sanal metotta anahtar sözcüğümüz virtual. Virtual diye yazılan virtual kelimemiz. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Önce nereye gidelim? Önce nereye gidelim? Ürün sınıfımıza gidelim. Ürün sınıfımıza gidelim şöyle. Nerede benim ürün sınıfım? Şurada. Zaten ürün sınıfındayız. Şimdi ürün sınıfına geldik ya. Ben ne üstünden gideceğim? KDV uygulama üstünden. Peki KDV uygulama üstünden gideceğim. Güzel. Burada ne var? Public double KDV uygulama var. Ben bu public ile double'ın arasına getirip sanal metodum olan virtual'ı ekliyorum. Virtual dedim. Public virtual double KDV uygula. Return fiyat 1.08. Güzel. Burada herhangi bir sorun yok. Virtual'ı çağırdıktan sonra arkadaşlar şimdi ekmek sınıfıma gidiyorum ve şu public int gramaj var ya, onun altına gelip diyorum ki public, benim çok biçimliliği kullanmam için virtual'dan sonra bir tane daha kelimeye ihtiyacım var arkadaşlar. O da benim override kelimem. Override çiğnemek, üstünü ezmek gibi anlamlara geliyor. Hani nasıl bunu C Sharp'a nasıl uyarlayabiliriz? Şöyle, çiğnemek, üstünü ezmek dedik ya, hani ondan sonra daha öncekileri saymamak, böyle anlamları da mevcut Translate'te. Ben ne diyorum? Şimdi override kullanarak diyorum ki daha önceki değerlerin üstünü çiğniyorum. Onları eziyorum. Onları saymıyorum. Yeni oluşturmuş olduğum değeri geçerli kılıyorum. Neyle? Override'la. Override için nasıl kullanacağız? Şöyle. Public override double KDV uygula. KDV uygulaya orada herhangi bir tuşa bastıktan sonra o kendisi otomatik olarak return base nokta KDV uygula diye bir satır kod getiriyor. Ben orada base nokta KDV uygulayı siliyorum. Onun yerine ne diyorum? Return fiyat çarpı 1.01. Şimdi az önce bize ne döndürüyordu? Sanırım 1.08 döndürüyordu. Şimdi tekrar çalıştıralım bakalım ne döndürecek. Hesapla dedik. Ne yaptı? 1.01 bize sonuç olarak verdi. Şimdi forma geri dönelim. Mesela ekmek sayısını 2 yapalım. Diğer kısımları hani yazdırabilirsiniz siz. Biz yazdırmadık. Sadece işin aritmetik kısmı ile ilgilendiğimiz için. O yüzden diğer kısımlara hiç girmedik. Çalıştırdık bu şekilde. Hesapla dedik. Ne yaptı? 2 tane ekmeğin toplam tutarı 2 lira 02 kuruş olarak karşımıza çıkmış oldu arkadaşlar.
YouTube bir bakalım bu doğru kanal mı? Evet, teşekkürler Ramazan Şahin. Bu kanala tıkladığın zaman yazılım her yerde de oynatma listemiz mevcut. 46 tane ders var orada. Bu da 47. dersimiz olacak. Aynen saat 5.30'da falan herhalde kanalımızda yayında olmuş olur. Bu şekilde arkadaşlar çok biçimliliği de tamamlamış olduk. Siz neler yapabilirsiniz? Diğer sınıflar içinde işte cep telefonu ve tekstil sınıfları için de ayrı KDV'ler belirleyip onlar üzerinde gerekli işlemleri yapıp örneğinizi zenginleştirebilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. 48. derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.